Herkese merhaba. Bugün inşaat ve yapım işlerindeki KDV tevkifat oranına ve sınırlarına ve uygulamasına ilişkin bir takım özellikli durumlardan bahsetmek istiyoruz. Evet. Şimdi Katma Değer Vergisi Kanunu uygulamalarında yapım işleriyle mühendislik, mimarlık hizmetleri gibi belli alanlarda bilindiği üzere KDV tevkifatı uygulanıyor. Bunun ne şekilde uygulanacağına ilişkin açıklamalarda KDV Kanunu Genel Uygulama Tebliği'nde belirtilmiş durumda ve bu tebliğde de hangi işlemlerin KDV tevkifatına tabi olduğu ve bu işlemlerin ne şekilde yürütüleceği ve nasıl hesaplanacağı belirtilmiş durumda. Biz de bu yazıda yapım işleriyle bu işlemlerle birlikte sunulan işte mühendislik, mimarlık ve etüt-proje hizmetleri kapsamında KDV tevkifatı ile ilgili bir takım hususlara değineceğiz. Şimdi öncelikle tevkifatın uygulanacağı alıcılarla tevkifat oranına bakalım. Şimdi bu tebliğdeki ilgili bölüme göre kamu kurum ve kuruluşları ile belirli alıcılar tarafından yaptırılan yapım işleri KDV tevkifatı kapsamında alınmış durumda. Burada da 5 milyon TL bu dahil ve üzeri olan yapım işleri ile birlikte yürütülen mühendislik, mimarlık ve etüt-proje hizmetleri de bu kapsama giriyor. Ve bu işlemler için 4/10 oranında KDV tevkifatı uygulanması gerekiyor. Yani KDV tevkifatının oranı 4/10. Eğer başında bu tutar belirlenmemişse bile projenin genişlemesi veya işin sözleşmesinin bedelinin sonradan 5 milyon TL'yi aşması halinde aşımın gerçekleştiği tarihten itibaren KDV tevkifatı uygulanması gerekiyor. KDV tevkifatına tabi olan bu kapsamdaki işler şöyle: İnşaat ve yapım işleri, örneğin karayolu, demiryolu, havalimanı, köprü, tünel, metro, baraj, enerji santrali, rafineri gibi projeler. Yine tesisat ve altyapı hizmetleri, işte ısıtma soğutma sistemleri, ses görüntü sistemleri, nakliye ve restorasyon çalışmaları. Yine mühendislik ve mimarlık hizmetlerinden plan, proje, harita, kadastro, imar, uygulama gibi işler. Bu işlerin inşaat sürecinden bağımsız olarak yapılması halinde bile KDV tevkifatı uygulanacağı unutulmamalıdır. Alt yüklenicilerde de KDV tevkifatı uygulaması vardır. Eğer bir yapım işi alt yüklenicileri bir başka deyişle taşeronlara devredilirse, işi devreden yüklenicinin kendisine ifade edilen hizmetlerde KDV tevkifatı uygulaması gerekiyor. Tebliğde belirtilen örnekte şöyle diyor örneğin, enerji nakil hattı projesi var. Örneğin A Bakanlığı tarafından bu sayılan alıcılara giriyor. İhale edilen bir projeyi B İnşaat Anonim Şirketi üstlenmiş ve işin bir kısmını da B Anonim Şirketi C firmasına devretmişse hem B firması yani işi alan asıl yüklenici A olan bakanlığa hem de C firması yani taşeron diyelim B'ye düzenlediği faturalar için KDV tevkifatı uygulanacaktır. Yine tebliğdeki örnekte hazır beton temin işlerine ilişkin bir örnek verilmiş ve denmiş ki devlet su işlerinin baraj projelerinde kullanılan betonun asıl yüklenici A İnşaat tarafından B hazır beton firmasına alınması inşaat taahhüt işi olarak değerlendirilen yine KDV tevkifatına tabi olacaktır.
KDV tevkifatının uygulanmayacağı durumlarda şöyle belirtilmektedir. Alıcı tevkifat kapsamına girmeyen bir şirketse ve işin bedeli de 5 milyon TL'nin altındaysa bu işlerde bu yapım işleri kapsamına girenlerde KDV tevkifatı uygulanmayacak. Yine vergiden istisna edilen bir işlemse, örneğin kamuya ait istisna kapsamındaki projeler için de KDV hesaplanmayacağı için tevkifat da yapılmayacaktır. Ancak vergiden istisna olan işlerin alt yüklenicilere devredilmesi durumunda alt yüklenicilerin hizmetleri KDV tevkifatına tabi tutulabilir. Buna dikkat etmek lazım. Yani özetle yapım işleri, mühendislik ve mimarlık hizmetlerinde KDV tevkifatı önemli bir uygulama, dikkat edilmesi gerekiyor. Hem yükleniciler hem de alt yükleniciler, yani taşeronlar için bir takım mali ve hukuki sorumluluklar doğurabilir. Bu yüzden bunu dikkat edip bununla ilgili mali müşavirinizden veya çalıştığınız mali müşavirlerden destek almanızda fayda var. Şimdi burada da KDV genel uygulama tebliğinin yapım işleriyle ilgili olan KDV tevkifatını açıklayan bölümü 2.1.3.2.1 bölümünde yer alıyor. Burada birkaç bölümü hemen onun üzerinden de değinelim. İşte bakın diyor ki bu tebliğde KDV tevkifatı B ayrımında sayılanlara karşı ifa edilen yapım işleri, birazdan onların hangileri olduğunu tekrar edeceğim. Yine bir de A, buradaki uzun bölümü okumuyorum. Ayrımında sayılanlara karşı ifa edilen ve KDV dahil bedeli 5 milyon. Bu diğer KDV mükelleflerinden bahsediyor. Üzerinde olan yapım işleriyle, bu yapım işleriyle birlikte burası da önemli, ifa edilen mühendislik, mimarlık ve etüt-proje hizmetlerinde alıcılar tarafından 4 bölü 10 oranında KDV tevkifatı uygulanır. Yine yukarıda belirttik, projenin genişlemesi, sözleşme bedelinin güncellenmesi ve benzeri nedenlerle iş bedelinin daha sonra 5 milyon liraya aşması halinde de bu durum ortaya çıktığı tarihten itibaren tevkifat uygulanacaktır. Evet, bugünkü içeriğimiz bu kadardı. Faydalı olması dileklerimizle.